Herkese merhaba. Bugün 3 Ekim 2025 Cuma, haftanın son iş günü. Herkese iyi bir gün diliyorum. Şimdi dün portföyümüzü bu şekilde bırakmıştık. Gene günlük verileri TEFAS'tan alarak portföyümüzü güncelleyeceğiz. Hem fiyat olarak hem 3 aylık 6 aylık verilerini buradan güncelleyeceğiz. Önce genel bilgilerini Excel olarak indirelim. Evet, buradan en baştan itibaren sonuna kadar seçip kopyalıyoruz. Ve kendi programımıza şuradan genel bilgiler sayfasına en baştan itibaren yapıştırıyoruz. Evet, işlem tamamlandı. Şimdi bir de fiyatlar sayfasına TEFAS'tan günlük fiyatları tarihsel verilerden güncel 3 Ekim 2025 fiyatlarını Excel olarak indirip programımıza koyuyoruz. Evet, indi. Buradan en baştan seçiyoruz. Sonuna kadar kopyalıyoruz. Ve kendi programımıza bunu yapıştırıyoruz. Evet. Şunları kapatalım. Bunlarla işimiz bitti. Evet. Bu da tamam. Şimdi portföyümüzün durumuna bakıyoruz. Evet, karımız 2 fon eksi görünüyor. Karımız %1.34 oldu. Evet, genel fonlar böyle. Bir de serbest portföye bakalım. Bu da %1.44 şu anda. Fiyat veriden fiyatları aktaralım. Bugünkü fiyatları sistemimize aktarıyoruz. Fiyat veri sayfamıza. Evet, tamamlandı diyor. 2.10, 3.10 fiyatları buraya geldi. Şimdi kendi fonlarım sayfasında ATR çalıştır diyoruz. Evet. Bir tane fon, KGM fonu stop loss verdi. Bunu satacağız. Durumumuz şöyle, ona bakalım. Günlük olarak eksi 0.12 yüzde zarardayız günlük. Dünden bugüne. Zarar 1230 lira zarar ettik. Şuradaki toplam karımızdan 1230 lira bugün eksildi. Kırmızılar zaten o fon bazında düşüşü gösteriyor. Siyahlar artışı gösteriyor. Genel olarak ama toplamda zarardayız. 1230 lira, kırmızılar daha fazla. Ve bir fon burada KGM fonu da, onu da boyayalım. Stop loss verdi. O fonda eksi 0.58 zarardayız. Yani 100 bin lira aldığımız fon 579 lira düştü. 99.420 lira oldu.
Zararda olarak satacağız bunu. Diğerinde burada da bir zarar var ama henüz sat sinyali vermedi OTC. Burada da 178 liralık bir zararımız var. Diğer fonlarda da işte burada 2344, 1092, yani şurada yüzdeleri görünüyor. Bunlarda da artıdayız, kârdayız. Bu kadar kârdayız. Toplam olarak da 16.112 lira %1.34 kârdayız burada. Evet, diğerine bakacak olursak orada da bir ATR çalıştıralım. Burada da stop loss var mı görelim. Evet. Stop loss yok. Ortalama yüzde eksi 0.26 kayıptayız dünden bugüne. Buradaki kaybımız da eksi 2887 lira. Yani şuradaki toplamdan 2887 lira düştü dünden bugüne. 14.428 liraya geriledi karımız. %1.44'teyiz. Artı kardayız. Evet, burada herhangi bir stop loss yok. İki fonumuz bir ATR'yi, yani şuradaki ATR'nin bir katını giriş fiyatının üstüne koyup yeni fiyat onu geçti. Onu geçtiği için de yani 3.44'ten almışız. Üstüne bir yarım lira 0.04 koyduktan sonra 3.48.79'u geçmiş. Şu bir ATR şununla şunun toplamı. Giriş fiyatının üstüne bir ATR koyuyor. 2 ATR 2 tane bundan koyuyor. Evet, stop loss fiyatı 3.44, yeni fiyatımız 3.51.62. Yani 1 ATR 3.48, yeni fiyatımız 3.51, onu geçmiş durumda. Burada da öyle. Evet, genel olarak durum bu şekilde. Şimdi bir de bunları güncelledikten sonra bir de analiz tablomuza bakalım. Burayı temizleyelim ve genel fon kodlarına kopyalıyoruz ve analiz tablomuza yapıştırıyoruz. Ve bize fon analiz yap diyoruz. Programımız her fon için bir analiz yapıyor ve analiz tamamlandı. Ve skoru ve aylık getirisi en yukarıdan, en üstten aşağıya doğru sıraladı. Burada da al sinyali veren, yani trendi güçlü, bizim için skoru yüksek olanları yeşile boyadı. Şimdi onları şöyle bir güçlü al olanları yeşile boyayalım. Pardon, sarıya boyayalım. Şöyle GBC, IJB, AFS, RPI, RPC, TMC, YAY, GUH ve YIT Evet, şurada TMC 4 ama kalsın neyse. Şunlar var. AFT, IVY, RBA, TCA. Şunlar var. Şurada da PIL var. Evet. Genel olarak bunlar var. Bizim sistemimizin öne çıkan al sinyali veren, yani yükseliş trendi gösteren fonlar bunlar. Kesinlikle size yatırım tavsiyesi değil. Bunlar biz burada bir test yapıyoruz. Fonları sistemimiz doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor onu test etmek için kurguladığımız bir program. Yatırım tavsiyesi değil yani. Evet, şimdi EMA yukarı kestimine bakalım. Var mı? Erken alım sinyali diyoruz. EMA yukarı kestimi var mı? Yani şu M sütununda yeşil varsa evet diyorsa o da bir bizim için erken alım sinyali fırsatı oluyor. Orada da herhangi bir şey yok. Genel olarak genel fon kodları bu şekilde. Bir de burayı temizleyelim. Bir de serbest fonlara bakalım. Kopyalıyoruz ve analiz tablomuza yapıştırıyoruz. Ve fon analiz yap diyoruz. Analiz tamamlandı. Bizim için skoru ve 9'dan aşağıya doğru ve aylık getirisi yüksek olanları bu şekilde aşağıya doğru sıraladı. Ve alım sinyali verenleri de böyle yeşile boyadı. Bunları da işaretleyelim. Boyayalım. GTY, HKM, PPS fonları ve şurada 5 tane var galiba. RBL, FJB, IRO, FBZ, FSH. Bunları da boyayalım. Şurada HYP var. Bu 4, bunu yapmayalım. Şurada GZE ve AAS var. Onları da boyayalım. Şöyle aşağıya doğru kayacak olursak. Evet, şurada bir 6 risk puanı 6 olan YLY var. Yeşil. Şurada bunlar 4. Bunları da geçelim. Burada 3 ve aşağıya doğru zaten düşüyor. Bakın burada bir yukarı kesti var. EMA yukarı kesti var. 2 gün öncesinde kesmiş. Evet. Onu da işaretleyelim. IHZ fonu. Risk puanı 7. Bizdeki skoru da 7. Ve alım fırsatı erken sinyal olarak değerlendirilebilecek bir alım fırsatı olabilir. Başka yukarı kesti var mı? Ona bakıyoruz. Var. Bir tane de burada var ama 4 değmez. Bu yok, o yeşil zaten. Skoru çok düşük. Evet. Bu kadar.
Evet, genel olarak tekrar bir bakacak olursak portföyümüze, bizim fonlarımızda 3, pardon, onları düzeltmedik. 1 Ekim'de başladık. Bugün 3 Ekim. 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz. Şunu da düzeltelim o zaman. 1.10 yaptık. Onları da düzeltelim. Hepsi 1.10 oldu. Serbest portföyümüzü de düzeltelim. 1, 10. Onu da düzelttik. Evet, 1.10 oldu. 1.10'da oluşturduğumuz 12 tane yatırım fonundan 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 16.112 lira kârda. 3 Ekim itibariyle bir fonumuz stop loss verdi. Onu satacağız. Onun yerine yeni bir tane koyacağız. Bu biraz önce yaptığımız analizde öne çıkan bir fonu, portföyümüzde olmayan bir fonu buraya ilave edeceğiz. Evet. Serbest portföyümüze de bakalım. Serbest fonlardan oluşan. Bunu da 1 Ekim'de oluşturduk. 10 tane fon var. Yatırım fonu. Bunu da hepsini 100 biner olarak aldık. 1 milyon liralık portföyümüz 14.428 lira 3 Ekim itibariyle kârda. Bu da böyle. Şu geçen ayın getirilerini burada aylık getiriler diye bir sayfa açtım. Oraya Eylül 2025 %9.66, serbest fonlarda da %7.26 olarak buraya her ay böyle aşağıya doğru yazacağız. Aylık getirileri. Şurada bizde satılan fonlar getirisinde Bayram Bey'in verdiği bir şeyler vardı. Onlara bakalım. Evet, güzel. Onlar da %2.09 IVY fonu, %1.33 IPB fonu ve %2.10 AFT fonu kârda kapatmış. Çok güzel. Harika. Güzel bir kar. Burada yüzdelere göre karlarını görüyoruz. Evet. Güzel. Tekrar başa dönecek olursak. Evet. Durumumuz bu şekilde. Benim anlatacaklarım, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi bir gün, bol kazanç diliyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi tekrar yeni fiyatlarımız, yeni portföyümüzle görüşmek üzere.